Herkese merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Dictators No P C mi ne öyle bir şey. Ee, onu oynayacağız arkadaşlar. Fazla konuşmayayım, videoya geçeyim. Hmm. Arkadaşlar bayağıdır oynuyorum. Kaç hafta oldu bilmiyorum. Yani saymadım. Bir iki üç hafta olmuştur arkadaşlar. Ya böyle en ama en e, değerli ülkem, yani en güzel fethettiğim ülkem bu arkadaşlar. Bir de Kanada var. Onu da şey yaptım. Bugün sizlerle birlikte Danimarka'ya saldıracağız. Evet, yanlış duymadınız. Hırık. Ve Danimarka nerede? Ee, Danimarka, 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 Danimarka. Danimarka burada arkadaşlar. Şimdi ben buna saldıracağım. Ama bunun ajanı falan yok. A S arkadaşı yok. O yüzden e, direkt bence saldırayım. Saldır. Yoksa oradaki ada açılacak. Onun için saldırıyorum. Normalde saldırma sebebim yok arkadaşlar. Ben paramı biriktiririm, oyundan çıkarım arkadaşlar. Daha yeni e, beş dakika önce Amerika'yı fethettim. Aklıma geldi, video çekeyim hazır. Bayağıdır çekmiyorum arkadaşlar. Okula gidiyorum. O yüzden ödevlerim de var. Bugün gitmedim. Bugün gezdim. Şaka yaptım. Gezmedim. Şimdi bunu böyle el altmış elli elli. İyi. Böyle iyi. Bunun üretimini de yapacağım. Tıbbi ekipman fabrikasını da yaptım. Daha ne yapayım yani ben? Ya şuna bak arkadaşlar. Rezalet. Ha, rezalet. Ha, uçak kaçırmayalım. Uçaklardan ben bayağı para kazanıyorum. İşte burasını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Otomatik doldurma olsa var ya, doldururum da. Toplam otuz iki milyon e, yani otuz iki milyon otuz iki bin T L hepsini yapabiliriz arkadaşlar. Zaten bir tane şey, bir tane Mercedes altı yüz binken yani anlamıyorum. Aa, açılmış. İşte buraya diyordum ben de, buraya e, Kanada'dan açılıyor zannettim. Kanada'ya saldırdım. Bir baktım burası yok. Ondan sonra Türkçe çeviriye girdim. Bunu yaptım. Danimarka'ya e, vardı. Ben de aklıma Danimarka geldim. Saldırdım yani arkadaşlar. Anladıysanız.
Yani, ama iyi oldu ya böyle. doksan ülke olmuş. Bu altı ülke var. Yani altı o nükleer bombayı Birleşik Krallığa atacağım. Amerika'ya aldıysam Birleşik Krallığa ayrı ayrı alırım yani. Geçen gün de e, oyuna girmiştim. O zaman yani bayağı bir hızlandım. O zaman e, saniyede elli mine e, saniyede elli saniye başı altın kazanıyordum. İspanya'ya yok ettim. Boşu boşuna şeyin İspanya üç yıldız verdim. Adamlar iki yıldızdan yendi beni. Yani ben de böyle bir malım. Rusya'ya da saldıracağım arkadaşlar. Dünyayı fethedeceğim. İlk defa bir oyunda bir şeyi bitireceğim yani. Aferin bana. Toplamda dünyada kaç ülke var? Kan ya yüz elli dokuz ülke varmış arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben Brawl Stars videoları çekmeye eh, karar aldım. Artık e, yarın falan çekerim arkadaşımla. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar bu videomu. Yani ben e, başka kanalların, yani başka kanalların derken başka benim gibi küçük kanalların e, çekmediği oyunları ben çekiyorum arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım. Bunları da boşuna besliyorum. Amerika bende. Amerika hiç saldırmıyor da bana. İyi arkadaşlar. Amerika uslu. Uslu çocuk. Artık bir dolsun da şu para da şeye, Japonya'ya bakalım arkadaşlar. Çin'e de alacağız. Çin'i de alacağız. Şimdi zaten burayı doldurmuş. Allah'ım ya. Şu Kuzey Kore'yi alabiliriz belki. Güçlerine bakayım. Hmm. Hmm. Japonya Japonya doksan sekiz doksan dokuz doksan sekiz, oha ya. Şu nükleeri açayım küçük ülkelere saldırıp. Hmm. Küçük dedim ya. Bhutan'a saldırdım zaten. Katar kaldık, Katar. Katar'ın tamam bir yıldız saldır. Saldır ki pompa ki.
Ya bu oyunun en sevmediğim yeri lanet olasıca iki yıldız boşu boşuna gitmesi bak. Üç yıldız gitmesin aga. Şimdi, şimdi elli sekiz mi? <sighs> Yeter ya. Bıktık arkadaşlar. Bıktık, bıktık artık. Katar'ı aldım. Bunların ordusu yirmi bir kişiymiş. Ve ben de o zaman var ya ben kazık. Yani ben kazık yiyorum arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum yani? Kazık yiyorum ben. Yunanistan'a bak şerefsiz. Şerefsiz adi köpek. Ya şerefsiz ne yaptı ya? Hmm. Bosna Hersek yani ilk arkadaşlar bak. İlk burada ben Kıbrıs'ı aldım. Sonra Azerbaycan. Yo, ilk Ermenistan. Sonra Azerbaycan. Sonra da Kıbrıs. Su diyeceğim de. Neydi ülke? Kırgızistan. Kırgızistan. Arkadaşlar kapı çaldı. Ben hemen bakıp geliyorum. Tekrardan ben geldim arkadaşlar. Ee, benim acil işim çıktı. O yüzden ben video kapatayım arkadaşlar. Ben zaten video atmaya devam edeceğim. Bir de buraya almıştım. Kardeşim gelmiş de. Nerede? Neyse arkadaşlar. Ee, kafa topun videosunu atacağım şimdi. Ee, beni izleyin. Anında atacağım. İlerleme kaydet. Tamam. Ya arkadaşlar kaydetme çık diyemedim. Ben videoyu şimdi kapatayım. Görüşürüz arkadaşlar.